Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz. İci programına, İci programına. Ne güzel, bahar geldi, bahar geldi. Bizimkiler çok mutlu. Aa, Hikmet uçuyor sevinçten. Hurşit de aynı şekilde. Yalnız Hikmet bana kızıyor. Bana da bir türkü söylemedin diyor. Dedim Hikmet'e, daha sen türkünü bulamadım. Bulamadım falan. Besili, Besili saklanıyor. Bana dedi geçenlerde bu Mazi Tiyatrosu nerede diyor. Mazi Tiyatrosu. Oraya gideyim saklanıyorum. Besili tarihçi var bizim. Saklanayım dedi yani. Ve bizimkilerle devamlı inanılmaz tartışma halinde hep kaçıyor bizimkilerden. Özellikle Hikmet yakalarsam diyor. Yakalarsam diyor. Tiyatromuz, sahnemiz açıldı, perdemiz açıldı. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bugün konumuz, bugün konumuz sorulardan bir tanesi vardı. Bana sorulan sorulardan bir tanesi şuydu. Ee, hocam dediler, ya Turan ne demek? Turan kelimesi ne anlama gelir? Bunu bir açıklaması yapar mısınız dediler. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Batılılar özellikle bu Turan kelimesini, Turan Batılılar yani, özellikle Batılılar on dokuzuncu yüzyılın, yani on sekiz on dokuzuncu yüzyılın başlarında inanılmaz bir şekilde kullandılar yani. Turan kelimesini. Turan kelimesi Türk demektir yani. Kur'an demektir. Kurucu demektir. İran kelimesi de Turan'dan gelir. Eş değer anlamı taşır. Türk demektir. Turan. Turanlar. Türk toplumu demektir yani. Türk toplumu demektir. Turan. Turan halkı derlerdi Batılılar. Özellikle e, bu kelimeyi çok kullandı Batılılar. Niye? Türk kelimesini kullanmamak için. Kullanmamak için. Turanlar derlerdi. Kimler vardır Turan Birliği'nin içinde? Toplumun içinde kimdir? Atalar Tatarlardır. Atalar Tatarlardır. Kolları İskitler vardır. İskitler vardır. Moğollar vardır. Moğollar vardır. Gruplar Kıpçak, Karluk, sonra Oğuzlar vardır. Her bir boyu, mesela Oğuzların yirmi dört tane boyu vardır. Boyları vardır.
Karlukların keza öyledir. Kıpçaklar zaten inanılmaz bir boydadır yani. İnanılmaz bir boy sayısına sahiptirler yani. İnanılmaz. Bir şeyde okumuştum. Tatarlar geçer. Tatarların beş yüz tane boyu vardır demişler. Hatta bir gün e, yayınlarda göreceksiniz. E, yayınlarda göreceksiniz. bin iki yüz kırk altı yılına ait bin iki yüz kırk altı yılına ait bir harita. Bir de bin yedi yüz on yedi yılına ait, ait bir harita. E, Plan de Carpi'nin yapmış olduğu Grand Tartaria haritası gelecektir. Bunu göreceksiniz. bin iki yüz kırk altı yılında Vatikan yaptırmıştır. Tırtmıştır özellikle. Plan di Carpini. Mükemmel bir şekilde çizmiştir. Haritayı olduğu gibi. Bugünkü e, Japonya, Japon denizinden başlayan Tatar ismi İskandinavya'da biter. Alt kısım Çin, Hindistan, İran, Türkiye olduğu gibi Bağdat, Filistin hepsi Tatar, Grand Tartaria diye geçer yani. Tarihinde veriyorum size. bin iki yüz kırk altı. bin yedi yüz on yedideki harita aynı şekilde Grand Tartaria oldu. Bu daha renkli yani. Olduğu gibi Japon denizi ismi zaten o zamanki ismi Tatar Denizi. Tatar Denizi geçiyor. Bütün bu halkta Tatar halkıdır. Tatar, Türk halkı yani. Şaşıracaksınız bu haritayı gördüğünüz zaman. Şaşıracaksınız. İşte bu Turan Birliği, ki Batı'dan söylemiştim bu Turan şeysi. Özellikle yani Türk kelimesi kullanmaktan kaçar Batılılar. Sevmezler yani. Değil mi? Tam Türk kelimesine geldiği zaman değiştirirler ya. Çok iyi oyuncudur bunlar. Çok iyi oyuncu Batılılar. Çok iyi. Çünkü bunlar da biliyor. Çünkü özlerinin oraya gittiğini, özlerinin oraya gittiğini çok iyi biliyorlar ya. Yani Türk kelimesini konuşma, söylememek için her şeyi yapar bunlar. Bunlar gerçekten iyi bir oyuncudur Batılılar. Sahtekarlığın kitabını yazmışlardır. Tabii bunun dışında mükemmel insanlar değil vardır. Yani. Mükemmel insanlar da vardır. Ee, Türk tarihine inanılmaz hizmetler etmişlerdir bu insanlar. Etmişlerdir. Bize çok katkı sağlamıştır bu insanlar yani. Ki bunlar yürekli, mert, gerçekten bilim insanlarıydı bunlar.
Bilim insanlarıydı. Ve bu insanlar hiçbir zaman için, hiçbir zaman için kimseye boyun eğmedi bu insanlar yani. Eğmedi. Özellikle bu e, arkeolojik kazı çalışmalarında, dil bilimi, işte antropolojik çalışmalarda gördüklerini, çıkarttıklarını dünyaya ilan etti bu insanlar. Hiçbir zaman asla tehditlere boyun eğmediler. Bunlar çok değerli insanlardı ya. İnanılmaz değerli insanlardı. Bunlara gerçekten çok şey borçluyuz. Yalnız bu insanların sayısı azdı. Ama bu insanlar dahi insanlardır. Aradaki fark o yani. Dahi olmanın içerisinde bir tanesi bu galiba. Aynı zamanda yürekli olacaksın. Yürekli olacaksın. Hikmet, fazla gülme, fazla gülme. Fazla gülme. Hikmet devamlı sinirleniyor bizim şeye ya. Ve Besili tarihçi var ya. Besili maydanoz tarihçimiz var bizim. Ama çok sinirleniyor yani. O da diyor ki, bak diyor, batıdaki tarihçileri görüyor musun diyor. Batıdaki bilim insanlarını görüyor musun diyor Besili. Bak onlar neler yapmışlar diyor. Onun için sinirleniyor. Anlıyorum seni Hikmet. Anlıyorum. Hurşit düşünüyor. Hurşit düşünceli. Çok düşünceli. Bu Turan Birliği, bu Turan Birliği dedikleri işte budur yani. Dili, dili Türkçedir arkadaşlar. Dili Türkçedir. Bunda kaynak olarak, kaynak olarak aldığım kişi ulu insandır, ruhu şad olsun. Bu dünyadan göçüp gitti. Bu dünyadan göçüp gitti. Kazım Mirşan'dır. Kazım Mirşan'dır. Benim o, o zamana kadar bildiğim, bildiğim Türkçe lehçe olarak konuşulan, konuşulan dil otuz sekiz olarak biliyordum ben. O zaman kendisinden öğrenmiştim. Kendisinden öğrenmiştim. Bu sayı kırk birmiş. Türkçe kırk bir lehçeden oluşur demişti kendisi. Kendisini buradan saygıyla yad ediyoruz. Çünkü çok şeylere, çok şeyleri açığa çıkaran bir insandı Kazım Mirşan. Kazım Mirşan. bin dokuz yüz doksan dört yılında, bin dokuz yüz doksan dört yılında Fransa'nın Sorbonne Üniversitesi'nde Üniversitesi'nde Etrüskçeyi, Etrüskçeyi okuyan insandır. İnsandır. Kendisi tarihçi değildi ya. Kendisi araştırmacıydı. Araştırmacıydı. Ee, diğer Türk, Türk lehçelerini çok iyi bilen bir insandı. Bunun yanında Rusça biliyordu, işte Almanca biliyordu, İngilizcesi vardı. Çok iyi bilen bir insandı. Gidip okunamayan yazıtları okuyan insandı. Okuyan insandı. İskandinav'daki yazıtları çözen insandı Kazım Mirşan.
bin dokuz yüz doksan dört yılında, bin dokuz yüz doksan dört yılında Fransa'da Sorbonne Üniversitesi'nde verdiği bu briefingde insanlara açıklamıştı, anlatmıştı Etrüsklerin Türk olduğunu. Bir Türk devleti olduğunu söylemişti. Ama aldı belgeleri getirdi. O zamanki, e, siz söyleyin, o zamanki Türk Tarih Dil Kurumu Başkanı olan e, Yusuf Halacıoğlu'na getirdi yani. Yusuf Halacıoğlu'na getirdi, gösterdi. Bizim Yusuf Halacıoğlu Tarih Genel Kurulu Başkanı, Kurum Başkanı, oralı bile olmadı yani. Bakın, manası derindir arkadaşlar. Manası çok derindir. Yusuf Halaçoğlu oralı bile olmadı yani. Acaba nereli oldu? Buralı mı oldu? Şuralı mı oldu? Nereli oldu Yusuf Halaçoğlu? Hallaç pamuğu gibi. Anlarsınız ya. Kazım Hoca çok üzülmüştü yani Kazım Hoca. Koşturdu, çabaladı. Elinden geldiği kadar, elinden geldiği kadar Türk tarihini çıkartmaya çalışıyor, anlatmaya çalışıyor. Ama işte kendi içimizdeki insanlar maalesef tarihimize sahip çıkmıyordu. Çok hüzünlenmişti, çok sinirlenmişti Kazım Hoca. Ondan sonra, ondan sonra Türk Tarih Kurumu başına geçen Ahmet Ercilasun vardı. Yani Ahmet Ercilasun, ona da götürmüştü Kazım amca. Kazım Paşa. Bakın işte belgeler Etrüsklerin bize kan bağı olduğunu, Türk İmparatorluğu olduğunu, bunu dünyaya anlattım işte, görüyorsunuz falan. Ahmet Ercilasun da sıvıştay yapmıştı bu konuda ya. Kazım Mirşan'a hiç destek bile vermedi ya. Sözde bunlar, sözde bunlar Türkçü tarihçilerdi ya. Sözde bunlar Türkçü tarihçilerdi. İşte görüyorsunuz, manası derindir. Kazım Mirşan ki her tarafa, her tarafta bunun mücadelesini vermiştir. Vermiştir. Gidip o yazıtları çok iyi okuyan bir insandı. Çok iyi bir insandı. Biliyordu çünkü yani. Bizim e, Orta Asya lehçelerini konuşan insanlar, konuşan insanlar bunu rahatlıkça batıdaki dilleri çözebiliyorlar yani. Çıkartabilirsin. Çünkü hepsi ekleme olduğu için. Ekleme olduğu için. O çok iyi biliyordu yani. Ama Kazım amca her zaman yalnız kalmıştı. Yalnız kalmıştı. E, Kazım amca, Kazım e, Mirşan'a yani. En büyük desteği Turgay Bey, Turgay Bey var. Turgay Tüfekçioğlu. Buradan onu da unutmamak lazım. Onu da unutmamak lazım. Bu değerli insanı, bu büyük insanı. Her zaman Kazım Mirşan'a destek vermiştir. Haluk Bey vardı. Haluk Tarcan Fransa'da yaşardı. Fransa, o da büyük destekler vermişti.
Bunun, da, bunun dışında Cengiz Özakıncı vardı. Cengiz Özakıncı, kendisine burada saygılarımızı iletiyoruz. O da Kazım Üşen'e büyük destekler vermişti. Ama sayılarımız çok azdı ya. Çok az sayılarımız vardı. İnanılmaz bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Her şeyi meydana çıkartıyorsunuz ama size kimse destek vermiyor. Kimse size destek vermiyor. Vermediği için, vermediği için bu tip şeyler maalesef, maalesef içimizde oluyordu ya. Düşünüyor musunuz? Ha bu arada unutmayalım. Değerli, e, değerli fotoğrafçımız, fotoğrafçımız ruhu şad olsun. Servet Somuncuoğlu da, Servet Somuncuoğlu da inanılmaz muhteşem kaya resimleri çekmiştir. Yüz binlerce. Yüz binlerce çekmiştir. Kırgızistan'da, Moğolistan'da, Türkmenistan'da söyleyin. Oradaki bütün, oradaki bütün dağlara kadar çıkmıştır yani. üç bin metre, iki bin beş yüz metre, dört bin metreye kadar çıkıp dağlardaki resimlerin, dağlardaki, taşlardaki resimlerin fotoğrafını çekmiştir. Ömrü orada geçmiştir. Ne yazık ki elli dört yaşında aramızdan ayrılmıştır. Aramızdan ayrılmıştır. Ama Türk tarihine, Türk tarihine çok büyük şeyler katmıştır Servet Somuncuoğlu. Ee, inanılmaz çabalar. O da yalnızdı. Hepimiz yalnız kaldık ya. Hep yalnızdık yani. Düşünüyor musun ya? Yalnızdık. Dünyada bir cevher var. Bir Türk tarihi var. Cevher düşünüyor musun yani? Dünyada olmayan bir şey ya. Her şey, bütün istikamet bize, bize çıkıyor. Ama bunun öğrenilmesini istemeyen karşımızda inanılmaz bir güruh var ya. Güruh var. Nasıl bir şey? Anlayamıyorum. Çıkartamıyorum. Düşünün işte ya. Acaba, acaba dışarıda düşman aramaya gerek yok galiba ya. Dışarıda düşman aramaya gerek yok. Bunlar varken, bunlar varken olacak şey mi? Olacak şey mi? Düşünün işte, görüyorsunuz ya. Hepimiz artık en son nefer ben kaldım ya. En son nefer ben kaldım. Düşünüyor musunuz ya? Ama sözümüz var. Sözümüz var. Ölsek bile. Dönmeyiz bu yoldan ya. Dönmeyiz. Gizlenen tarihimiz çıkacaktır. Çıkarttık. Daha çıkartmaya devam edeceğiz yani. Çatlayan çatlar, patlayan patlar. O kadar. Nasıl ama? Nasıldı? Aa. Hiç de fena değildi. Hiç de fena değildi. İşte kimlerle uğraşıyoruz? İşte bu Turan Birliği. Bu Turan Birliği, yine Batı söylemiş oldu. Yani Batı bu kelimeyi çok kullanır o zamanlar ya. O zamanlar çok kullanır. Çünkü sadece Türk kelimesini kullanmamak için yani. Türk kelimesi kullanmamak için. Ben özellikle söylerken Türk Turan değil yani biliyorsun ya. Çünkü Turanların içinde demiştim ya, Macarları vardır. Macarları vardır. Finlileri vardır yani. Finlandiyalılar vardır.
Japonları vardır. Korelileri vardır. Kızılderilileri vardır. Kızılderililer kardeşlerimizdir. Kardeşlerimizdir. Hatta yakında yayına girecek olan, e, belli bir zaman sonra yayına girecek olan Aryanlarla Turanlar e, serisi var yani. Orada göreceksiniz yani. Orada göreceksiniz. Hatta aramızda siyahi bile, e, siyahı olan, e, siyahi olan Turanlar bile vardır. Onlar bile vardır. Bunun araştırmasını çok güzel yapmışlardır. Yapmışlardır. Ee, batıdaki, batıdaki insanlar e, çok da kalabalık bir kadroyla yapmışlar yani. Yalnız bir kadro yapmışlar. Bir de yirmi beş sene sürmüş. Tam yirmi beş sene araştırmışlar özlerini. Özlerini araştırmışlar. Bakmışlar. Çin'den başlıyor. Çin'den. Çin'den, Rusya'dan, Hindistan'dan, böyle İskandinavya, Almanya, Fransa, İngiltere her tarafı araştırıyorlar yani. Her tarafı araştırıyorlar. yirmi altı öge üzerinden. yirmi altı öge üzerinden. Değil mi? Turan Birliği, yani Türk Birliği işte budur yani. Burada yaşayan halkların hepsine Türk denir. Türk denir. Onun için, onun için içimizdeki Kürt de Türktür. Çerkez de Türktür. Laz da Türktür. Gürcü de Türktür. Hepsi Türktür bunlar. Boylarıdır yani. Boylarıdır. Bu halklara zaten Türk denir. Hepsine. Hepsine. Ha, peki. <coughs> Özür dilerim. Özür dilerim. Bu halklara, onun için diyoruz yani. Türklük ulu bir çınar demiştir yani. Ulu bir çınar, o çınar altında yaşayan seksen üç milyon insan bunun dalları budaktadır demiştik yani. Kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur. Bilim geçer, liyakat geçer. Önemli olan insan olmaktır, vicdanlı olmaktır. Atatürk ilki, bu inkılaplara geçer. Bunun daha ötesi, bunun daha ötesi yoktur. Bunun daha ötesi yoktur. Bilim geçerlidir. İşte bilim böyle bir şey. Araştırırsanız, araştırırsanız geleceğiniz yer, dedim ya işte, geleceğiniz hep bilim yolunun göstermiş olduğu pusulanın yani göstermiş olduğu bilimdir. Bilim. Sonsuzluğa gidersiniz. Sonsuzluğa gidersiniz. Dedim ya. Ben daha önce yayınlarda anlatmıştım. Yayın olarak. yirmi dokuz bölüm halinde Mu kıtasını anlatmıştım. Dün akşam bir şey oldu. Ve çok mutluyum yani. Dün akşam bir şey oldu. Fransızların, Fransızların Ushia diye bir kanalı vardır. Ushia diye bir kanalı vardır. Belgesel kanalıdır.
Dünyayı dolaşırlar. Dünyayı dolaşırlar. Hatta bu kanalın sahibi de Nikola Hulu'dur yani. Nikola Hulu. Çok güzel program yapmıştır. Dün e, dün akşam programa rastladım. Rastladım. E, burada e, size söyleyeyim, e, Fas'ta, bugünkü e, Marokko'da, diğer ismi de Fas yani. Orada yapılan, e, size söyleyeyim, e, kayalarda, inlerde yani, mağaralarda yaşayan bu skaneler sayesinde, skaner sayesinde bulunan insan kemikleri, insan kemikleri. Onların araştırması vardı. Baktılar işte bayağı kalabalık grup. Bunlar da şeyden gelmişler. Size söyleyeyim, e, Almanya'dan gelen e, Leipzig, Leipzig Üniversitesi'nden gelen grup. İşte arkeologlardan toplanmışlar, gelmişler. Yani son modern aletlerle orada çalışmalar yapılıyor falan. Ona baktım işte. Program aşağı yukarı dört saate yakın falan sürdü yani. Sürdü, baktım. E, bulunan e, işte, kayaların içinde insan kafatası var. Görüyorlar çünkü yani skanerle falan. Çıkartırlar işte falan. Onu çıkartmak için uğraşır, uğraşmalar yani çok detaylı, ince şekilde. Çünkü mağaranın çökme durumu var işte. Zamanında orada insanlar yaşamışlar falan. İnsanlar yaşamışlar. Bu olay Fas'ta oluyor yani. Fas. Bugünkü Cebel Tarık. Cebel Tarık kısmında oluyor. Kayalar. Neyse çıkarttılar işte kemikleri, kafatasını çıkarttılar. Kafatası düz, artık düz, neredeyse düz olmuş artık yani. Çünkü bütün katmanlar, toprak katmanları basınca, tabii basınç olunca kafatası düzlemiş yani. Tabii dişlemişler var derken işte. Sonra bunu işte sanal ortamda bu kafatasını bir kafatasını çıkarttılar işte yani kimlik şeklinde falan. Nasıl olurdu falan işte. Onu çıkarttılar. Baktı. Sonra tabii bu arada şey var size söyleyeyim yani. O taşların hangi tarihe olduğu, mesela kayaların zamanlamasına bakıyorlar. Hepsi bu ayrı yerlere gidiyor. Özel bilim kurullarına gidiyor. Kafatası da bir yere gitti yani. Özellikle bu dişler mişler işte falan. Herkesin tahmini şuydu yani. Bu kafatasları hangi yıla ait yani. Hangi yıla, hangi yıla ait? Herkeste bir tahmin var tabii. tabii. Tahmin var. E, antropologlar var çünkü. Antropologlar da vardı. E, yani insan bilimciler onlar da vardı. Herkes inanılmaz bir bekleme içerisine giriyor. Yani. İnanılmaz. Çünkü gelecek cevapları bekliyorlar yani. Gelecek cevapları bekliyorlar. E, kafatasının kafatasının yaşamış olduğu tarihi buldular. Bundan üç yüz bin sene önce. üç yüz bin sene önce.
Tabii. Şaşırdılar hepsi ya. Onlar en fazla elli bin sene falan bekliyorlardı ya. elli bin o civarda bekliyorlarmış ya. üç yüz bin seneye kadar çıktı ya. Düşünüyor musunuz? Sonra Fas'taki, e, Fas'taki bilim adamları, bilim adamlarının iki tanesi konuştu ya. İki tanesi konuştu. Bizim dedi buralar dedi, bizim dedi buralar dedi. Yani Fas bölgesinde bahsediyoruz. Yani Fas, o Cezayir o kısmı ya. Cebel Tarık kısmını bahsediyoruz o kısımda. Buralarda bir milyon iki yüz bin sene önce kurulmuş olan yerler dedi. bir milyon iki yüz bin sene önce kurulmuş yerler dedi. Burada çıkan kemikler dedi altı yüz bin senelik var, yedi yüz bin senelik var dedi. Gözümden yaşlar geldi. O kadar şey oldum ki duygulandım ya. İnanılmaz bir şekilde duygulandım. Kendi kendime dedim ki ya ben dedim Atlantis yani kaybolan Mu kıtasını anlattım demiştim. Anlattım. Mu kıtasının Mu kıtasının dört defa dört defa kıyamete maruz kaldığını, yani tufana maruz kaldığını söylemiştim. İlk tufan dedim sekiz yüz bin sene önce olmuştu. İkinci tufan iki yüz bin sene önce olmuştu. Üçüncü tufan seksen bin sene önce olmuştu. Dördüncü tufan da on bir bin dört yüz sene önce olmuştu yani. on bir bin dört yüz sene önce olmuştu. Ve en son Mu'dan, yani Mu kıtasından kalan parça Poseidon denizin dibini görmüştü. Boylamıştı yani artık yani. Çökmüştü artık yani. Hatta bunu şu şeyden çıkartmıştım. Şeyden çıkartmıştım çünkü bilim adamı şunu söylüyor. bin sekiz yüz doksan dört yılında diyor. Bulunan diyor. Bulunan, denizin altında bulunan diyor. Maya takvimlerinden diyor. Maya takvimlerinden diyor. İstifade etmek istedik diyor. Ve diyor İngiltere e, hükümetine haber gönderdik. Biz bu e, Maya takvimlerini okuyabilir miyiz? Onlar da hemen cevap vermediler bize diyor. Aradan diyor. Bir sene geçti diyor. Bir sene geçti. Ve diyor son, e, sonunda bize izin çıktı diyor yani. Bize izin çıktı diyor. Ve diyor biz sonunda diyor Maya takvimlerini okuduk diyor. Maya takvimlerini okuduk diyor. Buraya çok dikkat edin. Kalabalık bir grupmuş okuyanlar. Okuyanlar orada şu yazıyor yani. Maya takvimi. Maya takviminin başında Turan. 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 Maya takvimi yazıyor. Turan. Bu takvim diyor bundan üç bin üç yüz sene önce yazılmıştır. Yazılmıştır diyor. Gününü saatini veriyor. Gününü saatini veriyor. Ve diyor bundan sekiz bin elli sene önce üzerinde de iki, üç bin üç yüz seneyi koyun.
üç bin üç yüz, on bir bin üç yüz elli sene ki aralarında yüz sene geçiyor yani. İşte on bir, işte on bir bin dört yüz elliye falan geliyor o zaman. Sene önce Mu'dan kalan diyor son parça Poseidon en son tufanda yerle bir olmuştur. Denizin altına çökmüştür. Ve orada yaşayan insan sayısı altmış dört milyon kişiydi diyor bu Turan takvimlerinde. Bu Turan takvimlerinde. Belge İngiltere'de. British Museum'dadır yani. Kaynak. Onun için Faslı bilim adamı, bilim adamı şunu çok güzel söyledi. Buralar dedi bir milyon iki yüz bin sene önce kurulmuş yerlerdir. bir milyon iki yüz bin sene önce. Ben o zaman bahsetmiştim yani. Anlatmıştım ya. Turanlar gelip o bölgeyi kuran insanlardır dedim ya. Turanlar dedim. İspanya'yı kuran insanlar demiştim ya. Çünkü adamlar taslak çıkartmışlar yani. Taslak. O kadar değil mi? Taslak çıkartmışlardı. Üç ülke bu araştırmayı yapmışlar ortaklaşa. İngiltere, Almanya, Amerika. İşte onun için o tarihlerden başlamıştım. Dün akşam bunu görünce kendimle gurur duydum ya. Kendimle gurur duydum. Fransızca bilen arkadaşlar varsa, Fransızca bilen arkadaşlar varsa bu programı seyretsinler. Uşiya, Uşiya programında anlatıyorlar. Kafataslarının nereye kadar gittiğini, orada nasıl, hangi insanların yaşadığını çok güzel bir şekilde anlatıyorlar. Neymiş? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ben maval anlatmam arkadaşlar. Orijinal kaynaklar. Çıkarttım, size anlattım ya. Anlattım. Ve dün akşam da kendimle gurur duydum. Gurur duydum yani. Ki özellikle e, Faslı bilim adamının ismini de aldım. Faslı bilim adamının ismini de aldım. Ne güzel adam ya. O da rahat anlatıyor ki ya. İnanılmaz ya. Elimizde diyor yedi yüz bin senelik diyor şeyler var diyor. İnsan iskeletleri var diyor. Çünkü niye? O zaman Fas, Cebel Tarık, Mu kıtasına çok yakın zaten ya. Yani İspanya yakın yakın yani. Mu kıtasına zaten karşıdan karşıya geçiyor insanlar. Rahatlıkla geçiyorlar. Rahatlıkla geçiyorlar. Onun için yani kalan parçalar bugün siz söyleyen bu Kanarya Adaları falan vardır. Ee, bazı adalar vardır. Hala bunlar Mu'nun, yani Mu kıtasının parçalarıdır yani. En son kalan parçalar. İzlanda bile öyledir yani. İzlanda bile Mu'nun, Mu'dan kalan parçadır. Ona söylemek istiyoruz yani. İşte dün akşam bunu söyleyince kendimle gurur duydum. Gerçekten gurur duydum ya dedim. Biz dedim yani, biz dedim muhakkak dedim anlattığımız şeyler, anlattığımız şeyler gerçek olan şeylerdi. Bazı insanlar da ya bu adam ne anlatıyor falan falan işte. Ya inersen tarihin derinliklerine, tarihin Bulursun gerçeği. Bulursun gerçeği dedik, anlattık ya. Gerçekten muhteşem olan bir şey ya. Ha, gördünüz mü arkadaşlar? Dün akşam gurur duydum kendime. Ah, dedim, görüyor musunuz? İlk başta biraz insanlar bize dalga geçmeye başladılar ama beceremiyorlar çünkü. Çünkü kaynak verdik. Ana kaynaklar kimler? Ama dün akşam gördüm. Aa, dünyalar benim oldu ya. Dünyalar benim oldu. Ya nereden nereye görüyorsunuz yani. İşte böyle e, bahsettik. Bahsettik, konuştuk. Ama bir şey var. Bizimkiler sessiz kalıyor ya. Sessiz. Bizimkiler şey çok kafayı taktılar. Ee, Besili tarihçiye çok kafayı taktılar bunlara. İnanılmaz. Sevmiyor ya, sevmiyor. Nasıl bu tarihçi? Ne ayaktır bu diyor. Tarihçi şeyim diyor falan. Çok, çok ayıptır. Yani. Ay, sakın sakin olun. Ayıptır. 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 Yapmayın diyorum falan. Dinleyen yok. Dinleyen yok. Olmaz böyle şey. Ama sakin ol çocuklar. Sakin ol. Sakin ol. Biliyorum. İşte öyle adamlar olduğu müddetçe öyle adamlar olduğu müddetçe işte maalesef içeride düşman aramaya gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Dün akşam işte gördüm insanlara yaşayan kafatasını, o zaman yaşamış olan kafatasını gördük, şeyleri gördük. İşte bilimin geldiği yeri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bilimin geldiği yeri görüyorsunuz yani. Ya. Ya. İşte bu, tuf bu tufanlarda değil mi? Dört tufan olmuştu. Geride kalan nüfus yeni bir yaşama başlamıştır yani. Bu insanlar her zaman ilerideydi o zamanlar ya. Ama o zaman belli bir nüfus gidiyordu. Tekrar yaşam sıfırlanıp başlayıp gidiyordu yani. Başlayıp gidiyordu. Bir Meksikalı profesörle konuştum. Meksikalı profesörle konuştum. Ben böyle bir tarih anlattım dedim. Muh Kurtası hakkında falan. Bana dedi ki eksiği var dedi. Bakın şöyle çok çok eksiği var dedi. Yani. Çok eski tarihe bahsettim. Bir milyon sene falan daha eskiye gitti dedi bana. Daha eskiye gidersin dedi. Meksikalı söyledi bana. Meksika. O zaman o insanlar da çok ileride insanlardı dedi yani. Mükemmel bir bilime ulaşmış insanlardı dedi yani. Onlar dedi. Bunu bana söyleyen bir Meksikalı var. Meksikalı. Kendisine buradan saygı, saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Gene geldik galiba. Gene geldik bir Hiciv programının sonuna. Hiciv programının sonuna. Taşlama programının sonuna. Ne mutlu bana. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Başka bir hiciv programında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz.